İslam bir nurdur. İslam, Allah'ın kulları üzerine göndermiş olduğu en mühim meseledir. İnsanoğlu bu yolu hakkıyla yaşarsa Allah'ın kendisi üzerinde nimetini tamamlamış demektir. İslam, Rahman'ın göndermiş olduğu kurallar çerçevesinde makbuldür. Makbuldür. İslam, kişilerin, kurumların kendi kafalarından, egolarından yahut tasarladıklarından ibaret değildir. Değildir. İslam, Hazreti Resulullah'ın getirmiş olduğu hükümler ile tam bir nur düzeyine ulaşmıştır. Bu mesele insanların yorumuna, teviline, istek ve arzularına göre değişmez, değiştirilemez, değiştirilemez. İslam birçok batılın içinde kendini ispatlayan tek dindir, tek dindir. İslam milyonlarca rengin içerisinde bir benzeri olmayan renktedir. Renktedir. Bu renge sahip olanlar kurtuluşa erenlerdir. Bu renk ise sadece Allah ve Resulünün hudutlarıdır. Bu hudutlar da İslam'dır. İslam'dır. Kim bu renge boyanmışsa ırk, din ve cinsiyet ayrımı yapmadan mükafatını Allah Celle Celaluhu verecektir. Verecektir.